Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Beğeni ve yorumlarını esirgemeyen arkadaşlar, abone olarak destek veren arkadaşlar, sizler de hoş geldiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar, bütün çiçeklerimize neden farklı farklı topraklar kullanıyoruz? Bunu sizlere şöyle örneklerle biraz anlatmak istiyorum. Şimdi her çiçek kökleri ve yapısı itibariyle farklı topraklarda yetişme durumu var. Ondan dolayı da mesela bakın arkadaşlar, bu şeker begonya ve sardunya, bu güzelliklerimizin yaprakları biraz ince yapılıdır ve bunlar çok şey yapmaz, böyle su tutmazlar ve biraz suyu eksik olduğu zaman hemen su ihtiyacını karşılamak gerekir. Mesela bunlara bahçe toprağı kullanıyoruz ki bahçe toprağı biraz daha suyu rahatlıkla tutabilen ve vitaminli topraktır. Sebzeleriniz zaten güzel yetişiyorsa o toprakta rahatlıkla bu güzellikleri de yetiştirebilirsiniz. Hatta içine biraz daha yanık gübre, normal inek gübresi değil de yanmış gübre olması lazım ki bu güzelliklerimizin böyle toprak vitaminini daha yüksek seviyeye getirebilmemiz için. Ama maalesef benimkinde bunlar olmadığı için kürler yapıyorum. Bakın arkadaşlar, bunlar da mesela böyle toprak kullanıyorum. Bahçe toprağı. Bu suyu tuttuğu için bu güzelliklerimiz bu toprağımızdan hem vitaminini alıyor hem suyunu alıyor. Rahatlıkla, güzellikle büyüyor bu toprağın içinde. Mesela menekşemiz biraz daha gevşek ve rahat büyüyebileceği bir toprak tarzını daha çok seviyor. Bunlar da suya ihtiyacı oldukça mecburen sulamamız gerekiyor. Şimdi böyle bir toprakta zaten suyu tutabiliyor. Gevşek de olsa lifli biraz topraklar suyu tutabiliyor ve bu güzelliklerimizin ihtiyacını karşılıyor. Şimdi gelelim sukulentlerimize. Bunlar da çok güzel olmuş arkadaşlar. Bakın bunlar Victor. Bakın burada sarı sedumumuz var. Böyle. Şurada veraygeslerimiz var. Bunlar sonbaharda kıpkırmızı olan türlerimiz. Ve burada harika bir paptor pufumuz var. Bu sukulent türlerimiz de bakın böyle etli yaprağa sahip. Bunu suladığımız zaman hemen suyunu tutabiliyor bu güzellikler. Hemen suya doyduğu için de çok bir toprağa ihtiyaç duymuyor. Normalde bunun toprağı ne? Neler kullanıyorsunuz? Mesela çakıl, kum, perlit, kokopit, odun külü, kiremit, mesela Kil bilyesi dedikleri kiremit tozu da olabilir, hiç fark etmez. Aynı yere çıkıyor. Bunları karıştırıyorsunuz. Normal toprak, biraz da normal toprak koyduğunuz zaman suyu suladığınız zaman bu güzellikler yeterince suyunu alıyor ve geri kalan su çabukça topraktan akıp gidiyor. Yani çok toprak suyu tutmuyor, ondan dolayı fazla su durursa bu güzelliklerimiz de nemden dolayı çabuk hastalanır. Ondan dolayı da bu tür topraklar tercih ediliyor. Şimdi bu da bir Japon gülü. Bu da büyüyünce güzel bir ağaç olacak arkadaşlar. Bakın harika. Böyle bu da habire çiçek açmaya devam ediyor. Bu da bahçe toprağında yetişebilen ve sıcak iklimleri seven güzel bir çiçeğimiz. Bakın bu da normal böyle sulandığı zaman suyu tutabilen toprakta oluyor. Bakın böyle ince yapraklar genelde o tarz toprakları daha çok seviyor. Şimdi mesela arkadaşlar şöyle ülkemizi bir gezelim. Kavun ve karpuz nasıl yerlerde yetişiyor? Genelde kırmızı, kirli topraklarda yetişiyor. Ve suya ihtiyacı gayet çok oluyor ve güneşe de ihtiyacı oluyor. Hatta bazı yerlerde normalde kirli toprak onun besin takviyesini daha güzel yapıyor ve güzelce gelişmesini de sağlıyor. Yani suladığınız zaman Diyarbakır mesela, Diyarbakır'da karpuz falan daha çok yetişiyor. Çünkü oranın iklimi ona göre uygun ve toprak yapısı da onun yetişeceği türden. Mesela Rize'ye gidelim. Rize'de ne var? Ya da Karadeniz bölgesinde. Karadeniz bölgesinde genelde çay var. Çay daha çok nemli havayı, yağmurlu havayı seven bir tür. Onu kuru bir yerde, kuru iklimde yetiştirseniz büyümez. Yaprakları çoğalmaz. Aşırı derecede suya ihtiyacı olduğu için, oralarda yağmurlu olduğu için onun yetişme tarzı da orada. Mesela fındık da o tarafta güzel yetişiyor. Bunların yapı gereği oranın iklimi daha uygun olduğu için genellikle oralarda yetişiyor. Mesela buğday, bakliyat böyle şeyler, tarımsal ürünler de genelde İç Anadolu bölgesi. Orası daha bir böyle kurak geçiyor. Yani diğer bölgelere göre nemli değil, daha kırsal böyle olduğu için onların yapısı da ona uygun. Aynı çiçeklerimiz de bunlar gibi arkadaşlar.
Farklı farklı topraklarda yetişiyor. Şimdi mesela çiçek aldığınız zaman öncelikle dediğim gibi bir ön araştırma yapmanız gerekiyor. Nasıl bir toprakta yetişebileceğini öğrenmeniz gerekiyor. Yani bir arkadaşınız yoksa açın bir internetten bakın, çiçeğinizin ismini yazın. Hangi toprakta yetişmesi daha güzel oluyor, hangi toprağı seviyor. Ona göre toprağınızı hazırlayıp çiçeğinizi öyle bir toprağa dikersiniz. Evet arkadaşlar, böyle hepsi farklı farklı, mecburen farklı topraklarda yetişiyor. Birbirinin toprağında yetişir mi? Biraz zor yetişirler. Çünkü bunun kökleri biraz daha rahatlıkla gelişip böyle nemli toprakta uzun süre durabiliyor ama sert bir toprak olursa onun içinde nasıl şey olacak? Böyle kum gibi, taş gibi böyle orada büyüme imkanı biraz daha zor olur. Ondan dolayı da böyle büyüteceğimiz çiçeklerin hangi topraklarda daha güzel yetiştiğini öğrenirsek her zaman için işimiz daha kolay olur. Bakın böyle. Şimdi mesela bunlar biraz daha çöl bitkisi olduğu için sıcağa daha dayanıklı. Hatta alıştırdığınız zaman sıcağın karşısında durabiliyor. Yani çiçeklerinizi nasıl alıştırırsanız o şekilde devam ediyor arkadaşlar. Sularsanız daha çok suya ihtiyacı oluyor. Yok sulamazsanız böyle de hatta güneşe de alıştıra alıştıra çıkarıp şey yaparsanız daha dayanıklı oluyor bu çiçekler. Ama bu güzellikler maalesef aşırı sıcakta çok duramıyor. Hatta bunun yaprakları yanıyor. Ve şu güzelliğimiz, bu güzelliğimiz ev güzeli bu. Bunu dışarı çıkaramayız. Bu evin içinde büyümek zorunda. Onu dışarı çıkarırsak bunun hassas ve narin yaprakları hemen yanar. Bakın böyle tüylü bir yapıya sahiptir menekşelerin yaprakları. Bakın.
Böyle oksijenini falan buralardan, tüylü yapraklarından alıyor bu güzelliğimiz. Evet. Sardunyalarımız da muhteşem oluyor tabii ki büyüdüğü zaman. Ve üstelik sağlık için de çok faydalı bu sardunyalar. Ama çiçekleri maalesef çiçeklerini açtığı zaman astımı olan insanlar için çok da faydalı olmuyor. Arkadaşlar. Şimdi hepsine farklı farklı mecburen toprak uygulamak zorunda kalıyoruz. Şimdi kirli topraklar daha çok böyle bitkilerimizi besler arkadaşlar. Ve diğerleri de normal topraklarda su tutma özelliğinden dolayı bitkilerimizin gelişiminin daha güzel olmasını sağlar. Bu şekilde. Bakın harika da çiçekler açıyor. Böyle çiçeklendiği zaman da kuruyan çiçeklerini alın arkadaşlar. Üstünde kalmasın. Bunun için de yeni çiçeklere şans verelim. Evet. Bakın. Şurada papatya gibi açmış. Evet, bakın burada da var çiçek açan. Viktorumuz da çiçek açacak. Evet bakın. Çok güzel çiçeklenmeye başlamış bunlar da. Böyle kötü yapraklarını falan alın. Çiçeğiniz zarar görmesin arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.